Tüketiciler, Vestel'in Regal Pratica 1007C çamaşır makinesi suyu alıp eğer kazan dönmüyorsa evinize gelen tamirci atölyeye gitmesi gerekiyor diyorsa tamirciye tekmeyi vurun, evden gönderin. Böyle bir yalan bahane yok. Kesinlikle makine atölyeye göndermeyin. Bu cihazımıza tamirci gelmiş, atölyeye gitmesi lazım demiş. Tüketici göndermiyor. İnternetten araştırıyor, bizi buluyor. Biz geldik, gözünüzün önünde motorunun kömürünü gördüğünüz gibi bakın bitmiş. Kömürünü değiştirdik. Şu an kazan dönmeye başladı değerli tüketiciler. Onun için internetten tamirci araştırırken telefonda soracağınız iki soru. Eski parçamı istiyorum. Gelirken kaşe ve faturanla gel dediğin zaman zaten o tamirci kıvırır. Gelmez. Onun için cihazlarınızı elinizden geldiği kadar atölyeye götürmeyin. Atölyede götürüyorsanız cihazla beraber gidin, başında durun. Saygılar, sevgiler.